Anda cennete gitti Roblox. Haberiniz vardır belki. Hiç bilmiyorum. Bakın böyle. Niye böyle oluyorsun? Abi öldüm bu hastanenin evi. Evime gireceğim. Evimde de şey diyeceğiz. Burası hep niye böyle? Arkadaşlar bir arabaya daha bineyim. İnşallah bunda öyle bir şey. Fuck. Bunda da öyle bir şey oldu. Bu nasıl bir şey lan? Beleşçi lan bu. Kime lan adını söylesin. Şimdi banlanmadık. Heh, arkadaşlar şimdi düzeldi. Fren. Hemen gidelim evimize. Yoksa şey yiyeceğiz. Koş lan eve koş. Biz niye buradan döndük? Yanlış yönden döndük. Geldim kardeşim. Geldim arkadaşım. Eve geldim. Aa, kapı niye kapanmadı? Kapat oğlum. Şuradaki eve girmeye çalışıyorum. Az önce girdi, siz de gördünüz. Dur şunu tuvalet. Bu başlıyordu. Böyle. Aa, açabiliyor muyum? Lan. Yeme, yeme, lütfen yeme. Hadi döndür bana. Bebek. Durun onu takip edeceğim. Gel yarış lan yarış. Hadi başla. Benim arabam niye bu kadar yavaş? Onunki gülüştür ama daha hızlı. Gel. Ama ben geçerim. Ha orada durdu ya. Dur ben şimdi ona ne yapacağım? Gel lan buraya. Durun arkadaşlar, benim bir araba vardı. Yasa dışı gidiyor. Yasa dışı, evet şu. Tofaş'ımızın ünlü modeli. Yasa dışı araba valla.
Frenleri kötü ama hızı mükemmel. Arkadaş orada kaldı. Arkadaş benim gitmem lazım. Oğlum bunlar niye burada? Geliyor oğlum. Ben yapmadım. Ben etmedim. Benim haberim yoktu. Dur, adam nerede? Adam hastaneye duvar koymuş. Orada diyor bir tanesi. Şu arkadaş ne yapıyor orada? Ne yaşıyor acaba? Kardeşim ne yaşıyorsun orada sen? Bu ne? Arkadaşlar delik var burada. Durun hemen küçülteceğim avatarımı. Deliğe öyle girelim. O kadar küçüğüm ki. Ya sildim sen. Dur tekrar mı koydum? Adamsın lan. Adamsın, sakın sil. Aha girdim. Bu ne oğlum? Lan buraya silahlı. Hastanenin çatısına çıkarmış. Dur orada kaldık. Hastanenin çatısındayız. Lan bize baba diyeceksiniz oğlum. Biz baba burayı. Lan bu odada ne yapıyor? Tamam. Oğlum bu odada relax yapmışlar. Bu ne? Oğlum adamı öldürmüşler. Adamı öldürmüşler herhalde arkadaşlar. Koridor acayip eksik. Kardeşim dışarı çıkma. Orada bir alt yok. Bu ne? Arkadaşım bitkisel deneyler. Bunlar bizi öldürüyor mu yoksa? Bu ne oğlum sana? Lan. Kardeş neredesin kardeş? Gel gel gel. Gel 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 nerede? Heh. Çatıdaymış adam ya. Çatıda nasıl çatıya çıkıyorduk unuttum lan. Çatı çatı. Çatıya bir yerden çıkıyorduk şurası. Burada değil. Burada bir yerde kırık var evet. Çatı. Ama o taraflarda gözüküyor. Lan sen buraya niye bunu koydun? Zaten oraya koymuşlar ya.
Sen şimdi oradan oraya böyle mi geçtin? Sen beyni. Ben buradan geçerim daha mantıklı. Neredesin kardeşim? Helikopter. Başka bir yere gitmiş zaten. Durun. Ben şimdi hemen efsanevi arabamızı alıyorum. Hemen biniyoruz. Tabii ara gazımızı veriyoruz. Tofaş Şahin bu. Şahin bak, Şahin çek. Şahin bu, Şahin. Kardeşim bu adam yerde gözüküyor. Ha buradaymış lan.
Yok orada değil.
Oğlum arabası burada. Lan. Neyse ben bu arabayı çekiyorum. Ben trafik polisi oldum. Ha, çektim. <laughs> Bir güzel yapıştırdım oraya. Durun ben şimdi havalimanına güzel bir giriş yapayım. Giriyorum. Kardeşim açar mısın kapıyı? Arabamla girmem gerekiyor. Asansöre bineceğim. Durun bir de güvenlik şuradan geçelim. Gıcık olsunlar. Biz relax yapmayız. Biz direkt arabayla gireriz. Aslında şura iyi, araba sıkıştı. Motosikletle gireceğim ben buraya. Motosikletle uçağa biniliyor yine. Kardeşim ay. Nerede sen? Seni bir türlü yakalayamadım. Dur, burada mı? Yukarı çıkacağım. Bu yine gizli bir oda buldu ama. Asansör? Asansör var lan bu odada. Yukarı. Nasıl yukarı çıkıyor? Dur oynuyor. Hareket ediyor. Ha arabasına bindi. Benim arabayla girdiğimi hiç düşünmedim mi? Bak ben geldim. Şimdi de çıkacağım bir güzel. Gözükmüyor oğlum. Haritadan ikide bir gidiyor bu adam. Neden? Bu adam niye yerde gözüküyor? Allah Allah. Kardeşim yerde değil, bir şey değil ya. Nereden, nereden giriliyor lan yere? Burada mı lan? Yoksa buranın alt katını bulduysa buradadır. Bir şey yapıyor o yerde. Bir haltlar çeviriyor. Yere iniş var mı? Şu an yerde göstermiyor.
Dur. Aslında family o G G. Şimdi şunu bir türlü ışınlamam gerekiyor. Bir türlü gelmedi ne? O zaman evim bana kaldı. Evi yok edelim. Lan. Evinde mi yoksa lan bu? Çünkü baksana. Ben nereye gidersem oraya. Dur bir evine doğru gidecek. Aha. Aha orada. Koş, orada kapıda bir şey var. Heh be, üç milyar yılın sonunda seni görmeyi başardım. Aa lan. Oha, aşağı iniyormuş lan buraya. Aa, bu ne? Brookhaven'da para çalma. Lan. Dur. Dur ben kaşındım. Ben biraz gıcık oldum arkadaş. Şimdi buraya çok güzel bir şey yapacağım. Çok güzel bir şey. Hiç kimse kızmayacak. Hmm. Hmm. Hmm, motosiklet bulalım bir tane. Şimdi filmimize motosikletle giriyoruz. Çünkü filmi beş bin dolar aldım motosiklet için. Özel biletler. Durun geri geri. Lan. Biz burada sıkıştık arkada. Çöp günü mü? Biz çöpçü müyüz? Sen çöpçü. Allah Allah. Size demedim arkadaşlar. Firmaya dedim. Sen çöpçüsün. Aa, kızdı bana. Merhabalar. Ben deliyim birazcık. Arabayla, motosikletle giriyorum sinemaya, hiç kusura bakmayın. Ben kusura bakmıyorum. Dur alacağım bunu geri. Ha, giremiyoruz. Gir. Hı, girdim. Gitti lan. Gitmez. Dur ben hemen motosiklet. Sadece bir kişi mi var? Evet. Bir kişi varmış. Bu çocuğun adı neydi lan? G G mi? Hı? Oyundan ayrılmış. Dur hemen herkesi geri davet edeyim.
Hadi bize gidiyoruz. Eve gideyim bakayım, belki eve ışınlanır. Ama motosikletimiz var. Buraya kaçmayalım. Ya otele girdik ya. Pardon ama otele girmek zorunda. Ya lan dikkatli sürsen otobüs. Senin da dıt. Aha sildiğine göre. Gel lan buraya otobüs şoförü. Gel. Aa. Aha bak benim gibi süper kahraman dünyada yok lan. Gel lan buraya. Senin otobüsünü alacağım lan şimdi. Neredesin lan? Otobüsü geliyorum lan, arkana bak. Gir lan şunu. Al bunu. Dur dur. Otobüse gizlice binelim. Çalıştır kaptan, çalıştır. Arkanda bak şimdi ne yapacağım. Kızmış lan. Sen kaşındın, sen benim motosikletin ne kadar para olduğunu biliyor musun? Ben şimdi sana neyle gireceğim bak şimdi. Bak bak özel sipariş ettim senin için. Buradaydı ya. Dur lan, gitme lan seni. Sana özel bir şey. Al lan sana özel getir. Gel lan buraya senin. Ah! Esed oğlum. Eslat onu yakalayacağım. Buldum bile. Gel lan şimdi ben seni laciverte boyadım. Ne güzel de çalıyor. Allah'ın arabanı sen kaşındın. Sen benim aracıma çarpmayacaktın. Aha yok etti. Ah, sonunda. Benim tırım yok etti. Gel lan buraya. Silecek. Merhabalar. <laughs> Sen benim motosikletin ne kadar olduğunu biliyor musun? Ben onu yüz milyar dolar aldım. Lan gel lan buraya. altmış dört beygir aracımla geliyorum baksana. Gel lan. Dur onu aşağı atacağım. Gel lan sen. Ben sana bak bunun gerilemesi kötü. Gel lan. Ben seni şimdi bir Bugatti yaparım. Gel çıkın. <laughs> Kaza yaptı, kaza yaptı. <laughs> Çekilin. Ne güzel akıllıyız. İkisine de kaza yaptırdık ya. Kaza. Adam orada. Arkadaşlar orada öldü adam. Öldü, dur dur yardımcı olayım. Dur dur yardımcı olacağım. Dur.
Dur ben sana gıcığım. Aa, hayır. Hayır. Aracım takıldı. Aa. Koş koş. Çık oradan çık. Gel lan buraya. O ara, araç için özür dilerim ama parası veremem. Ama hızlanmam gerekiyor. Gitti oradan. Ama ben yakalayacağım. Yok. Buna bu yetmez. Buna ne yapacağım şimdi? Tabii ki de bunu. Bakın arkadaşlar aynıyı seçeceğim gibi ama kelep. Bu sefer bunu seçeceğim. Bu daha iyi. Gel lan. Gel ben seni oradan aşağı atmadan içim rahat etmeyecek. Git lan çabuk. Dur ben bu aracı sileyim. Şunu alayım, bu daha iyi. Baba. Evet. İstediğim şey onu yok etmekti. İntikam aldık. <laughs> Aracına binip üstüne araç koydum, intikam aldım. Ben şimdi hangi yoldan öldüreyim onu? Hava orada öldürmüşüm gerçekten. Dur lan neye takıldı?
Hmm. Hmm.
Bak onu da öldürmüşüm ben. Gel lan buraya. Seni mortanze edeceğim. Dur bu olmuyor bu. Bu çok iyi. Bu mükemmel vallahi. En son yukarı çıktığını gördüğüm için. Buradan dönüş yapmaz ya. Yukarı çıkar bence. Nereye gitti? Ara <laughs> Abi arabanın için kusura bakma ya. Aha orada otobüsü düştü. Dur dur ben şuraya evimi yapacağım. Yap, yapmışlar ya. Aa, gidiyor lan. Yakala onu yakala. Hız elli beş. Ah. Arkadan vuruyor. Tamponu kır tamponu. Seni ben bırakmayacağım lan. Bırakmayacağım oğlum. Seni peşe bırakmayacağım. Sen gel buraya.
Yaklaştı üstüne.
Çok yakınlaştırdım. <laughs> Daha iyi, daha hızlıyız. Gel lan buraya. Seni yanlayacağım, yanla yanla yanla. Ah! Oğlum drift modunu aldı adam. Dur ben şimdi sana yapacağımı bilirim. Fuck sildim.
Ben sana bununla gireceğim. Bu aracı havaya kaldır. Büyük ihtimal. Gel lan. Hele bir otobüsün ortasına girip bunu tuşlarına basacağım. Bak. Aa, yük aldı lan. Yok al. Gel lan. Ana. Hayır olamaz. Olamaz. <laughs> Olamaz. Vuramadı ki. Sen beni ne kadar istesen yakalayamazsın oğlum. O şimdi ben onu biliyorum. Ben ne dedim? Ben biliyorum dedim o yüzden. O yüzden bunu yapmıştım zaten. Nereye gitti? Gel lan buraya. Ben senin o kelepçeyle korkutacağını anladım ki. Nerede? Ya bana polis olursa ben motosikletimi isterim. Ver lan motosikletimi, beleş olsa da isterim parasını. Gel lan arkadan toslayacağım. Dur ben seni bak nereye götüreceğim. Cezaevine. Ben bunu cezaevine koymak istiyorum. Ana gitti o yukarı. Bunların gerileri. Çabuk çabuk çabuk. Düz gitti. Beni korkutuyor bunlar. Aşağı işte. Ben ne dedim? Ben tahminim iyidir. Oradan arkadan çıkacak. Ben o yüzden arkadan gireceğim. Bak okulun orada. Gel lan buraya. Tamam. Tamam arkadaşlar, şimdi bu araca ben inat olsun diye. Araç gidiyor. Araç gidiyor. Normal araç al, normal. Hızlı bir araç al. Hızlı araç. Hızlı. Ha, Tofaş. Tofaş alan. Tofaş. Tofaş ona bir çarpacağım şimdi. Bu Tofaş hızlıdır. Tofaş göstermez ama hızlı yani. Geliyorum. Neredesin? Anam girdim yanlışlıkla hapishane. Hemen şöyle bir geri yapalım. Ben pes ettiğimi sanıyor. O yüzden tekrar okul caddesine girecek. Ben pes etmem. Caddede bekleyeceğim. Ya da onu direkt caddeye gideceğim. Geliyorum. Üste gitmiş o. Geliyorum. Buraya gitmiştir şey. Oğlum buralara gitmemiştir. Abi polise söylemiş. Polis geliyor. Koş polis geliyor. Abicim üzgünüm.
Gelme gelme polis polis. Hayır. Gel çekilin. Ben trafik kurallarını çiğnemiyorum ama hocam. Hocam durun, ben bir aklıma bir şey geldi. Ben polis arabası alayım. Ana. Geldi arkamda. Koş oğlum. Aha alamadı ya. Gel lan bak buradayım. Al lan. Arabanı da çarp. Dur ben sana biraz sinirlendim lan. Az önce iki katını yaptım. Bunu yapacağım. Görüşürüz arkadaşlar.